Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Yurttan ve dünyadan önemli haberlerle karşınızdayız. Şampiyonlar Ligi'ne çıktığımızı bütün dünyaya gösterdik. Değerli izleyenler, Türkiye'nin ilk yerli ve milli turboşaft helikopter motoru T İ T S bin dört yüz Eskişehir'de Türk mühendislerce tasarlanıp üretildi. Bu görevi gerçekleştirmek hiç de kolay olmadı. Yaklaşık bin kişilik ekip canla başla üç yıl boyunca çalıştı. Türkiye'nin gururu ilk milli helikopter motorunun serüvenini araştırdık. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la Başbakanlığı döneminde İstanbul Dolmabahçe Başbakanlık Ofisi'nde birkaç kere görüştüklerini söyleyen T İ Genel Müdürü ve Yönetim Kurulu Başkanı Profesör Doktor Mahmut Akşit, Erdoğan'ın milli özgün motorları geliştirmek için bizzat talimat verdiğini aktardı. Birçok kez tasarımı yenilenen ve uygulanan testleri başarıyla tamamlayan motor için üretim aşamasına geçildi. Dönem dönem takıldıkları yerlerde olduğunu söyleyen kıdemli teknik lider Aykut Eseroğlu, kendimizi sürekli iyileştirme açısından yeni teknolojiler uyguladık, yeni sistemler geliştirdik dedi. Tüm ekibin gece gündüz çalışmasıyla motor iki yüzden fazla teste tabi tutuldu. Test teknik lideri Ahmet Başdoğan, o sesi duymanın, o görüntüleri seyretmenin, yıllarca üzerinde çalıştıkları projenin başarısını görmenin kendilerini ziyadesiyle mutlu ettiğini söyledi. Dünyada bunu yapabilen ülke sayısının beş altıya geçmediğini hatırlatan Mahmut Akşit, biz de bunu yaparak ve çalıştırarak artı Türkiye olarak Havacılık Şampiyonlar Ligi'ne çıktığımızı bütün dünyaya göstermiş olduk dedi. bin altı yüz altmış beygir motor gücüne sahip milli motor pek çok başlıkta yabancı rakiplerini geride bıraktı. yirmi bin fit yükselme kapasitesiyle sınıfının en iyilerinden oldu. T S bin dört yüzün teslim töreni ise Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla yapıldı. Milli motor öncelikle milli helikopterimiz Gökbey'e entegre edilecek. Türevleri geliştirilerek Atak ve milli savaş uçağımıza da uygulanacak. Böylece milyarlarca lira Türkiye'nin kasasında kalacak.